Hepinize merhaba arkadaşlar. Bullu 1000 kupa yapmama son bir maç. Ama robot karakterlere vurmam yasak. Şimdi robot karakter dedik. Robot karakter maçta robot karakter yok. O zaman rahat. Şimdi ilk önce şunu aldım. Şurada Edgar varmış. Neyse Edgar'ı bırakacağım. Ona Edgar beni öldürür. Şuraya geçeceğim. Burada kimse yok. Edgar orada. Edgar benim orada olduğumu sanıyor. Sesini yükseltmeyeyim. Şu anda 10 kişi var ya. Edgar niye atlamıyor? Leon öldürdü. Ha, Edgar atladı. Edgar sen nasıl çıkacaksın? Çıkar vallahi adam. 4-2 var, bir şey yapamam. Buraya geleceğim. Burada kimse yok. Tamam. İyi, güzel. Burada da kimse yok. Burada da kimse yok. Burada da şu an Edgar'la Byron orada. Edgar buraya doğru geliyor. Oo. Evde de misafirler var. Misafirlerin sesi geliyordur. Size mutlaka. Burada kimse yok. Şurada da bu şey var. Colt var. İnşallah 1000 kupa yaparım. Eğer burada 1000 kupa yaparsam şey olacak. Karakterlerimin hepsi 4 kişi 1000 kupa olacak. Aa, 4 kişi kalmış. La? Evet bir. Aa, bul 1000 kupa arkadaşlar. Bul 1000 kupa. Maçta 2 kişi var. Benle 3. Oo, şu ikisi. Ben ölsem mi ne yapsam? Ama ölmeyeceğim ya. Ölene kadar devam edeceğim. Gel gel. Ya oğlum oradan sıkma, gel buraya. Bak bak, adam uzakçı karakter olduğu için uzaktan sıkıyor bana direkt, tamam mı? Şöyle diyeceğim de olmadı, neyse. Evet arkadaşlar, artık Bull'um 1000 kupa. Bakayım 1000, 1003 kupa. Hemen buraya da bakalım. 1003 kupa bul. 4 karakterin 1000 kupa oldu. Şimdi hangi karakteri yapsam bilmem ama ben Crow herhalde yapacağım. Belki o da Crow'u yapabilirim. Şunu da aldım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.